İbrahim. Allah'ım şükürler olsun.
Beni sen mi getirdin buraya?
Hı hı. Arkadaşlarınla beraber.
Sağ ol Zeynep. Her şey için.
Aa, vay abimiz gözünü açmış bile.
Yettik koçum. Bak sana Rüstem doktoru getirdik. Rüstem Bey doktorun hasıdır. Anlamadığı şey yoktur.
Hanginiz hasta?
Ha? Görmüyor musun canım abicim? Nasıl yarası kanamış aslan gibi koçumun.
Aa, evet ya. <laughs> Geçmiş olsun, geçmiş olsun. <laughs>
Sağ olun.
Hadi bir bakıver şuna.
Tamam tamam, sıkıştırma. Ben işimi biliyorum. Kaç hastayı ayağa kaldırdım ben bugüne kadar, sen biliyor musun? Ha, gerçi arada göç edenler oldu ama takdir ilahi işte, ne yapacaksın?
Ağzından yel alsın Rüstem abi. Ha.
Yalnız şey lazım bana.
Ha?
Ee,
Ne lazım abi? Pamuk mu?
yok yok şey.
İlaç mı usta?
Yok be evlat. Anlasana ya. Yani ağzımı ıslatacak bir şey yok mu dedim ya.
Aa.
Aa dur dur dur. Benim yanımda var ya. Nasıl unutmuşum. Ha işte burada.
Hop hop yavaş git Rüstem abi.
Oh. Kusura bakma evlat. İçmezsem kan tutuyor da. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Afiyet olsun doktor.
Sağ olun evlat. Al evlat. Çek bir fırt. Sana kan veremiyorum ama bu da kan yerine geçer. İçini ısıtır.
Yok sağ ol. Benim içimi ısıtan kişi hemen yanımda.
Oo, mesele yok o zaman. Kızım sen geç bakayım biraz bu tarafa. Oh. Oo maşallah. Bu delikanlı iyi kan kaybetmiş ya.
Vay be, abimiz tamir oluyor. Bu anı fotoğraflamazsam ne olayım?